Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğümüz tuzluklar ne kadar çevirirsek çevirelim içindeki bittikten sonra yeni tuz koymak için açılmıyor arkadaşlar. Bunu sabaha kadar da çevirseniz, yukarıda çekseniz, aşağıda itseniz, sistemde çözmeye çalışsanız bu dalin kapakları gibi bir sistemi yok arkadaşlar. Bunları açmanın tek yolu sıcak su kaynatmak arkadaşlar. Biraz bir sıcak su kaynatalım cezveyle veya demlikle. Şöyle bir demlikle ben sıcak suyu kaynattım. Bu fincanımın içine sıcak suyu dolduracağım. Sonra bu tuzluğumu ters çevirip fincanın içinde beş dakika bekleteceğim arkadaşlar. beş dakika sonra bu tuzluğun kapağı vakumlu olduğu için ısınacak arkadaşlar. İyice ısındıktan sonra bunu biraz güç uygulayıp çektiğimiz zaman lop diye gelecek. Uygulamalı olarak göstereceğim bunu. Şimdi beş dakika bekledik arkadaşlar. beş dakika sonra tuzluğumuzu çıkarıyoruz. Böyle bir bez alıyoruz. Tuzluğumuzu buradan çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra şuraya biraz güç uyguluyoruz arkadaşlar. Güç uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi kapak kendini bıraktı ve çıktı. Bu kapağın içinde böyle bir vakumlu sistem var arkadaşlar. Bu vakumlu sistem ısındığı zaman çıkıyor. Artık bu çıktıktan sonra içine tuzu doldurup önce bu kapağı arkasından bunu bastırdığınız zaman yerine oturuyor. Artık isteseniz de çıkmaz arkadaşlar. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, soğuduktan sonra bu çıkmaz arkadaşlar. Bunu çıkarmanın tek yolu ısıtıp gevşedikten sonra vakumunu yukarı doğru çekerek almak. Beğenip abone olmayı unutmayın bu tarz videoların devamı için. Hoşça kalın.